Bugün sizlere dünyanın dört bir yanından futbol kulüpleri logoları vereceğiz ve sizlerden bu kulüplerin doğru olan logosunu bulmanızı isteyeceğiz. Bakalım kimler bu logoları doğru tahmin edebilecek? Hadi eğlenceli videomuza daha fazla vakit kaybetmeden geçelim. Ülkemiz futbol kulüplerinden Beşiktaş'la videomuza başlıyoruz. Peki size verdiğimiz Beşiktaş logolarından hangisi doğru olan logodur? Ay yıldızı yukarıya bakan bu logo Beşiktaş'ın doğru olan logosudur. Peki kimler Beşiktaş logosunu doğru tahmin edebildi? Sırada Fransız devi Paris Saint-Germain var. Peki PSG'nin doğru olan logosu hangisidir? Doğru olan PSG logosu sağdaki bu logodur. La Liga'da mücadele eden Atletico Madrid'in logolarından hangisi takımın gerçek logosudur? Soldaki Atletico Madrid logosu sizden bulmanızı istediğimiz doğru olan logodur. Peki futbol kulübü FC Barcelona'nın logosu sağdaki logo mu yoksa soldaki logo mudur? Doğru logoyu bulabilmeniz için 10 saniyelik süreniz başladı. Soldaki logo sizden bulmanızı istediğimiz doğru olan logodur. Bayern Münih ile devam ediyoruz. Peki Bayern Münih'in doğru olan logosu hangisidir? Düşünmeniz için size verdiğimiz süremiz başladı. İçerisindeki geometrik şekillerin sol tarafa eğimli olduğu Bayern Münih logosu doğru olan logodur. İtalyan futbolunun en başarılı ve en büyük kulüplerinden biri olan Juventus'un logolarından hangisi doğru olan logodur? Doğru olan Juventus logosu bir kez daha soldaki bu logodur. İngiltere'nin en köklü futbol kulüplerinden birisi olan Liverpool'la devam ediyoruz. Liverpool'un logosu sağdaki logo mu yoksa soldaki logo mudur?
Alevinde sarı renkler bulunan bu logo Liverpool'un gerçek logosudur. Oldukça dikkatli olmanız gereken bir soruyla devam ediyoruz. Peki Manchester City Futbol Kulübü'nün doğru olan logosu size verdiğimiz logolardan hangisidir? Manchester City logolarından sağdaki beyaz şeride sahip olan logo doğru logodur. Chelsea Futbol Kulübü'nün doğru olan logosu size verdiğimiz bu iki logodan hangisidir? Süreniz başladı. Doğru olan Chelsea logosu top şekillerinin üst kısımda bulunduğu bu logodur. Süper Lig takımlarından Trabzonspor futbol takımının doğru logosunu 10 saniye içerisinde bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Sağdaki logo sizden bulmanızı istediğimiz logodur. Eminiz ki birçoğunuz bu logoyu doğru tahmin edebildiniz. Peki size verdiğimiz bu logolardan hangisi kulübün doğru olan logosudur? Düşünmeniz için size verdiğimiz süremiz başladı. Manchester United'ın doğru olan logosu soldaki bu logodur. Sırada Real Madrid logoları var. Peki size verdiğimiz logolardan hangisi Real Madrid'in logosudur? Sağdaki logo Real Madrid'in doğru olan logosudur. Peki Arsenal Futbol Kulübü'nün logosu size verdiğimiz logolardan hangisi? Doğru logo sağdaki logo mu yoksa soldaki logo mu? Doğru Arsenal logosu Arsenal yazısı beyaz olan sağdaki logodur. Borussia Dortmund logoları var sırada. Peki doğru ve gerçek olan logo size verdiğimiz logolardan hangisidir? Doğru olan logo sağdaki bu logodur.
Alman Futbol Kulübü Schalke'nin logosunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Düşünmeniz için dilerseniz videomuzu kısa süreliğine durdurabilirsiniz. Sağdaki logo sizden bulmanızı istediğimiz doğru logodur. Başka bir kulüp logosuyla devam ediyoruz. Bu kulübün doğru olan logosu size verdiğimiz logolardan hangisidir? Kasımpaşa Spor'un doğru olan logosu soldaki bu logodur. Birincilik takımlarından Altın Ordu'nun doğru olan logosunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Altın Ordu'nun doğru olan logosu soldaki bu logodur. Birincilik takımlarından bir başkasıyla devam ediyoruz. Yeni Malatyaspor'un doğru logosunu bulabilir misiniz? Yeni Malatyaspor'un doğru olan logosu sağdaki bu logodur. Peki Benfica Spor Kulübü'nün doğru olan logosu size verdiğimiz logolardan hangisidir? Süreniz başladı. Şeridi mavi olan logo Benfica Spor Kulübü'nün doğru olan logosudur. Ronaldo'nun yeni takımı El Nassr'ın logosu size verdiğimiz logolardan hangisi? Süreniz başladı. Sağdaki logo sizden bulmanızı istediğimiz doğru olan El Nassr logosudur.